Oğuz abi.
Günaydın, iyi haftalar.
Günaydın, nasılsın?
İyiyim, hamdolsun. Kişisel olarak iyiyim. Galatasaray açısından bakarsan iyi olmak istiyoruz.
Evet, şimdi bir puanla ayrıldı dün Galatasaray karşılaşmadan. Nasıl buldun takımı? Onu sorayım öncelikle.
Şimdi şeye girmeden önce, maç değerlendirmesine girmeden önce söylemek istediğim bir şey var. İddia ediyorum. Türkiye'de hiçbir futbol takımı sezon başı şampiyonluk yarışı için kurduğu kadronun ilk 11'inden ve kendisini bugünlere kadar taşıyan ilk 11'inden 7 oyuncusu sakatlanmışken Galatasaray'ın dünkü göstermiş olduğu performansı gösterebilme şansı yok. Burada çok önemli faktörler var. Büyük camia olmanın önemi var.
Hı hı.
Bu refleks dün gösterildi. Galatasaray camiası çünkü ne zaman kendisinden böyle bir beklenti içine girilse taraftarları tarafından her zaman bunu tarihi boyunca sahaya koyabilmiş bir camiadır. Onun için Galatasaray'ı dünkü mücadelesinden dolayı canı gönülden tebrik ediyorum.
Hı hı.
Galatasaray zaten puan kaybedecekse ancak bu şekilde kaybetmeli.
Evet.
Maç özeline gelin. Mesela ben Fatih Hoca'nın maç öncesindeki yorumunu dinledim. Dedi ki evet kaybediyoruz.
Hı hı.
Kaybettiriliyoruz. İçeride de dışarıda da çok fazla mücadele etmemiz gereken konular var dedi.
Hı hı.
Hocaya katılmamak mümkün değil. Şimdi Galatasaray'da gerçekten zor dönemlerden geçiyor. Yani sadece bu futbolcuların sakatlanması olayı değil.
Evet.
Çünkü Galatasaray bugün dün oynanan maça bu kadar puan farkı olmadan çıkabilmesi durumunda Galatasaray'ın dün aldığı belki de beraberlik Galatasaray'a bambaşka bir şey katacaktı, değer katacaktı.
Hı hı. Hı hı.
Bunun için Galatasaray'ın ipini zaten Yaşar Kemal Ulusoy, Uğurlu'yla Alper Ulusoy çektiler. 2 hafta içerisinde Rize ve Antep maçlarında çekildi. Futbolcular doğrandı, kartlar gösterildi. Galatasaray'ı eli kolu bağlanmış bir şekilde neredeyse Başakşehir maçına çıkarttılar. Ama Fatih Hoca'nın camiaya 20 sene önceden beri öğrettiği, aşılamaya çalıştığı bir şey vardı.
Hı hı.
Galatasaray sahaya 11 kişi çıkıyorsa eksik değildir diye. Ve gerçekten de bunun dün yine böyle olduğunu gördük.
Hı hı.
Galatasaray dün maçta, şimdi maça yavaş yavaş gelebilirim. Dün maçta gerçekten büyük takım refleksini ortaya koydu. Nasıl büyük camia olunur bunu ortaya koydu. Mesela Başakşehir'in çok etkili olduğu. Şimdi hem elinizdeki kadro yapısına göre hem de rakibin oyun anlayışı ve silahlarına göre bir kadro düşündüğünüz zaman Galatasaray dünü sadece galibiyet dışında çok iyi geçirdi.
Hı hı. Evet.
Şimdi maçın ilk 5 dakikası, 8 dakikası hariç, ikinci yarının ilk 10 dakikası hariç Galatasaray oyunu sürklase eden, tamamen domine eden taraftı. Bunda en önemli nedenlerden bir tanesi Galatasaray'ın taktik üstünlüğüydü.
Hı hı.
Yani Başakşehir'in elindeki özellikle Visca gibi ön tarafta oynayan güçlü santraforları, Crivelli gibi oyuncuları top alışverişlerini kesebilmek için Galatasaray önde baskı yaptı.
Hı hı.
Galatasaray'ın önde baskı yapması onların oyun kurmasını engellediği gibi Galatasaray'ın rakip alanda kalmasını da çok olağan hale getirdi ve bunu Galatasaray çok büyük bir başarıyla yaptı.
Hı hı.
Dünkü maçta gözümüze çarpan en önemli olaylardan bir tanesi Galatasaray topu ayağa oynayabildiği sürece
Hı hı.
geride bakın Donk'un önemini haftalardır söylüyorum. Donk'un o sakin oyunu, kafa toplarındaki, daha doğrusu yüksek toplardaki başarısı, mesela Galatasaray'ın geçen hafta yediği kafa golünü, Antep'ten yediği kafa golünü Donk oynasa yeme şansı çok azdı Galatasaray'ın.
Hı
Dün de bunu gördük.
hı.
Donk'un o sakin oyunu, Lemina'nın orta saha oyuncusu olmasına rağmen çabukluğuyla ve futbol bilgisiyle, top tekniğiyle, topu oyuna sokuşu, kademelere girmesiyle Galatasaray neredeyse Luyindama ile Marcao'yu aramaz hale gelmişti. İşte Galatasaray'ın büyük silahları bu gerideki oyuncuların top becerilerinin topu oyuna sokmadaki önemiydi.
Hı hı.
Bu arada tabii 3 haftadır ısrarla söylediğim seri ortaya çıktı yine.
Hı hı.
İnanılmaz oynuyor. Yani deseler ki bir orta saha oyuncusu nasıl oynar? Seriyi alıp okulda ders olarak çocuklara futbol okullarında anlatabilirsiniz, gösterebilirsiniz.
Hı
Seri biraz geç açıldı ama gerçekten kaliteli bir oyuncu olduğunu, Galatasaray'a faydalı olduğunu ve olabileceğini eğer yeni mukaveleler yapılırsa gösterdi.
hı.
Sadece Galatasaray'ın eksiği goldü. Golü bulamadı Galatasaray ama oyun içerisinde sürekli olarak topa sahip olan, bir ara %67'ye %33 top oynama istatistikleri vardı. Yani eğer bunu Başakşehir'le oynuyorsanız bunu çok kolay yapamazsınız.
Hı hı.
Başakşehir bunu size yaptırmaz.
Evet.
Çünkü gerçekten çok kaliteli bir kadrosu var. Çok kaliteli bir teknik direktörü var. İşte bu sebeplerden dolayı Galatasaray'ın dünkü futbolu alkışa şayan. Ama futbol bu.
Hı hı.
Galatasaray son 3 sezonun ikisini şampiyon olarak bitirmiş bir kulüp.
Hı hı.
3'te 3 olsaydı kötü mü olurdu? Şahane olurdu. Ama işte olmaması için, aradaki rakiplerle farkın açılmaması için Galatasaray'ın ekonomik sıkıntılarını, şampiyon olursa Şampiyonlar Ligi'nden gelecek paralar, kombinler, reklamlar, sponsorluk anlaşmaları ve Galatasaray'ın bu sene çok kişinin gündeme almadığı bir 10 yıllık bir sponsorluk anlaşması olacak isim hakkıyla ilgili.
Hı hı.
Bütün bunlarla ilgili Galatasaray'ın diğerlerinden kopmaması için bir mücadele yapıldı. Yani bunu nereden biliyorsun? Bunu bilmek için kahin olmaya gerek yok. Yani Galatasaray'ın son şampiyonluk yarışına son düze girerken başına gelenlere baktığınız zaman bir üst aklın ya da bir üst gücün devreye girdiğini ve Galatasaray'ı alaşağı ettiğini gördük. Ama burada Galatasaray taraftarı çok etkin olamadı çünkü pandemi nedeniyle zaten statlarda seyircimiz yoktu. Çünkü Galatasaray'ın seyircisinin olduğu maçlarda Galatasaray'ın yenilmezlik unvanına ve almış olduğu puanlara baktığınız zaman Galatasaray taraftarıyla nasıl bütünleşebilen, kendi stadında Türk Telekom Arena'da, Ali Sami Yen Spor Kompleksi'nde nasıl bir değer ortaya koyduğunu gördüğünüz zaman zaten Galatasaray'ın gücünü anlıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Onun için ben Galatasaray'ın dün oynamış olduğu futboldan dolayı teknik ekibe de sahada görev alan tüm oyunculara da bir Galatasaraylı olarak teşekkür ediyorum.
Gerçekten ben de çok beğendim Galatasaray'ı dün. Gayet güzel oynadılar. Ki işte hep üstüne bastığımız konu o kadar eksik oyuncusu olmasına rağmen. Santraforsuz oynuyorlardı zaten. Peki şunu sorayım sevgili Oğuz abi. Şampiyonluk şansı sen zaten gerçi olamaz demiştin ama bir daha tabii ben sana sorayım, ne dersin?
Şimdi Nergiz, ben şampiyonluk şansı derken bugüne kadar hiç kehanette bulunmadım. Zaten 42 senelik tribün ve futbol hayatımda da hiçbir zaman realist olmaktan uzaklaşmadım. Hayal kurmadım. Bazen güzel hayaller kurduk ama büyük hedefler için kurduk. İşte onda da Avrupa şampiyonlukları gibi vesaire, onları da hep beraber yaşadık. Şimdi şampiyonluğu ben zaten geçen hafta sen bu soruyu sordun bana. Ben de sana dedim ki Galatasaray şampiyon olamaz. Ama ben Galatasaray şampiyon olamaz derken Galatasaray oynadığı futboldan dolayı da demedim.
Hı hı.
Çünkü Galatasaray büyük resme bakmak lazım. Ben büyük resme bakıyorum.
Hı hı.
Bu işe şimdi insanlar üstünü kapattı. Fenerbahçe yarışta yok. Belki o gözle bakılıyor ama bu işlerin buraya geleceği zorlu toplantılarından beri aşikardı. Zorlu toplantısı Galatasaray'la ilgili belki kendi camiaları içinmiş gibi görünen bir toplantıydı. Ama işin özüne baktığınız zaman o işin öyle olmadığı bütün spor camiası tarafından da çok aleni olarak ortaya çıkarılmıştı. Onun için Galatasaray tabii şampiyon bu sene olamaz.
Olmaması için de her şey yapıldı. Çünkü biraz önce de söyledim. Rize ve Gaziantep maçlarında gereken her şey sahada fiziki olarak hayata geçirildi. Psikolojik olarak da camiaya bu anlamda olumsuzluk aşılandı. Çünkü bir umutsuzluk biz belki katılmamış olabiliriz camiamızı sahiplenmek adına tecrübeli insanlar olarak ama işin özüne baktığınız zaman <clears throat> yani kalecisinden defanstaki üçlüsünden ön tarafta oynayan Adem'den, Falcao'dan, Andone'den böyle bir ilk 11'in 7 kişisi sağ kenarına sakat ve cezalı olarak alındığı zaman zaten ne yapabilirsiniz ki? Ben şimdi senin elinden kameranı alsam ne yapacaksın? Nasıl konuşacaksın? Aldılar, Galatasaray'ın elinden kamerasını da aldılar. Olabilecek bütün her şeyini aldılar. Şimdi ağlama dönemi geçti. Yani ben bunu kendi adıma söylüyorum. Kimsenin adına söylemiyorum. Biz bununla ilgili hayıflandığımız, üzüldüğümüz, serzenişte bulunduğumuz noktalar oldu. Ama Galatasaray camiasının artık bundan sonra yapması gerekenler var Nergis. Yani çünkü hayat devam ediyor ve ben buradan insanlara bir moral verme çabası içerisinde değilim. Ben kendi görüşümü söylüyorum. Ama işin özüne baktığınız zaman nasıl diyeyim? Galatasaray hala son şampiyon. Galatasaray taraftarının çok üzüleceği, yıllardır şampiyon olamıyoruz, yıllardır kupa alamıyoruz diyebileceği bir durumu yok. Bazıları gibi. Onun için bizim kendi geçen seneki kupalarımızla beraber hala son şampiyonuz. Bu sene de futbolda şöyle bir şey vardır taraftarlar içerisinde. Ya ben şampiyon olamıyorsam en büyük rakibim de şampiyon olamasın vesaire. En büyük rakiplerimiz de zaten şampiyon olamıyor. Onların zaten onlar önümüzdeki birkaç senede de şampiyon olamayacaklar zaten.
Evet.
O kadar sıkıntıları var ki biraz böyle üstü kapatılıyor. Galatasaray'ınki çok net bir şekilde böyle film seyreder gibi servis yapılıyor. Onun için ben Galatasaray taraftarından bir Galatasaraylı taraftar olarak, bir Galatasaraylı abileri olarak birçoğuna göre yaşım büyük olduğu için sadece şunu rica ediyorum. İçiniz rahat olsun. Biz bu sene şampiyonluğu kaçırmış olabiliriz ama başka değerler kazandık. Biz camia içerisinde kenetlenebilmeyi, artık nerelerle nasıl mücadele edebilmemiz gerektiğini, nerelerde lobilerimiz, bakın geçen haftadan beri söylüyorum, nerelerde lobilerimiz olması gerektiğini, çünkü Galatasaray'ın hiçbir yerde lobisi yok. Sadece deklarasyon yayınlıyorsun. Deklarasyonu okuyan adam TFF'de de olsa, MHK'de de olsa, başka bir yerde de olsa okuyor. Ama bunun esas olarak Lobilerin olsa içeride masaya elini koyacak. Hayır kardeşim, Galatasaray'ı kayırmayın ama Galatasaray'ın haklarıyla ilgili bu şekilde davranabilme lüksünüz yok diyebilecek lobilerin olursa saha içerisinde göstereceğin performansla ve büyük taraftarınla birleştiğin zaman zaten olağan son 20 senenin en çok şampiyon olmuş, en çok kupasını almış, Avrupa kupalarına yürümüş, taraftarı en fazla olan, kupaları en fazla olan camiası haline dönüşüyorsun. Bunu hayata geçirmek Galatasaray için çok kolay. Bu bizim için artık ezberlediğimiz bir konu.
Hı.
Onun için Galatasaray'ın artık yapması gereken, yani camianın yapması gereken başka şeyler var. Ben böyle konuşuyorum ama arada girip bir şeyler söylemek istersen söyle Nergis. Ben böyle başladım durmuyorum bir türlü.
Dinliyorum, dinliyorum. Gayet güzel Oğuz abi, dinliyorum.
Tamam. Şimdi benim özellikle üzerinde duracağım gerek yaş ve tecrübemle alakalı olarak baktığım, ben bunu 18 yaşındaki, 23-25 yaşındaki bir Galatasaraylı kardeşimden belki aynı şekilde bekleyemem. Ama bir abileri olarak onlara bir yol gösterebilmek, bir fikrimi açıklayabilmek açısından bir öncü olabilirim. Şunu söylüyorum. Büyük camialar sürdürülebilir başarıları yakalamalıdır. Şu anda Galatasaray'da olduğu gibi ama sürdürülebilir başarılar kulüplerin mali yapılarıyla birinci dereceden çok ilgilidir.
Hı hı.
Ve kulüplerin mal varlıklarıyla çok ilgilidir. Onun için Galatasaray'ın bu saatten sonra sürdürülebilir başarıları için şu andaki mevcut yönetimimizin Avrupa'da birinci sırada. Yani finansal fair play'e göre, UEFA'daki kriterlere göre Galatasaray yönetimi şu anda birinci sırada.
Hı hı.
Gelirler tablosuna baktığınız zaman. Onun için bu başarıları ve mali sürdürülebilirliği devam ettirebilmemiz için Galatasaray'ın bir kere hiçbir bahaneye sığınmadan, şahsi menfaatleri göz önüne almadan, kişisel çekişmelerin içine girmeden egoları bir tarafa bırakma zamanı gelmiştir.
Hı hı.
Bunu hiçbir şahsın kendisi için söylemiyorum. Camialarda bu tür yarışlar vardır. Bu tür çekişmeler vardır. Her yerde vardır.
Hı hı.
Onun için Galatasaray camiasının özellikle başkanımızın rahatsız olduğu bu dönemde, morale ve desteğe çok ihtiyacı olduğu dönemde yükü fazlasıyla üstüne alan iki insan var. Sayın Abdurrahim Albayrak ve Sayın Yusuf Günay. Bu kişiler şimdi camia tarafından içeride kösteklendiği zaman, çok özür dileyerek amiyane tabirle söylüyorum, tokatlandığı zaman, çalışma şevkleri kırıldığı zaman, Sonuçta bizler Türk'üz. Duygusal insanlarız. Elbette ki bunlardan etkilenmemek mümkün değil. Ama şu unutulmamalı. Galatasaray'ın sadece yönetim kurulu olarak oturup masada alacağı kararların dışında Galatasaray'ın âli menfaatleri için, bakın özellikle söylüyorum bunu, lütfen slogan olarak kullanalım. Galatasaray'ın âli menfaatleri için gelecekte mal varlıklarını, arazilerini veya tesislerini hayata geçirebilmek için, bürokratik işlemlerin devam edebilmesi için ve etmesi için Yusuf Günay ve Abdurrahim Albayrak başkanlarımıza çok çok fazla ihtiyacı vardır. Bu insanların da ihtiyacı olan tek şey sadece ve sadece moraldir. Bu insanlara morali eksik görüp yapmazsak kendi ayağımıza sıkarız, Galatasaray'a ihanet ederiz. Ben Galatasaray Genel Kurulu içinde de Galatasaray taraftarı içinde de bu nedenlerden dolayı Galatasaray'a zarar verecek tek bir insanın olduğunu bile düşünmüyorum, düşünmek de istemiyorum. Onun için benim şahsi fikrim şimdi moral zamanı.
Hı hı.
Söylediğim gibi Yusuf Günay ve Abdurrahim Albayrak başkanlarımıza gerçekten moral verme zamanı, destek olma zamanı. Seçim mi? Evet, Galatasaray'ın zaten bir olağan seçim dönemi geliyor. Başkanımızın rahatsızlığından dolayı Galatasaray'da bazı toplantıların yapıldığını biliyorum. Ama başkanımız Allah'a şükürler olsun, sağlık versin, başımızda.
Hı hı.
Bütün gelen raporları hala çok iyi inceliyor, performans gösteriyor ve Allah sağlık sıhhat versin.
Hı hı.
Ben bir Galatasaraylı kardeşi olarak kendisine de sağlık diliyorum buradan. Söylemiş olduğum şeyler Galatasaray'ın geleceği için çok önemli. Bunu lütfen Galatasaray camiası göz ardı etmesin.
Kesinlikle. Gayet de güzel anlattın zaten sevgili Oğuz abi. Son olarak şunu sormak istiyorum. Şimdi taraftarlar da her zaman biliyorsun işte kayıplar, beraberlikler, böyle üzücü durumlar bir yere yazar mutlaka. Bu son haftalar kime yazar, neye yazar? Fatih Hoca'ya bir tepki olur mu? Ne dersin?
Bu son haftalardaki puan kayıplarının tamamı tetikçi iki hakeme, TFF ve MHK'ye yazar. Galatasaray taraftarı bunu görüyor. Artık televizyonlarda maçları izliyoruz. Sosyal medya diye bir şey var. Herkesin bir sosyal hesabı var. Herkes o kadar futbolu biliyor. O kadar kişilerin seceresini biliyor.
Hı hı.
Herkes herkesin kan grubuna kadar biliyor araştırmak istediği kişilerin. Onun için insanların ne yapmak istediğine baktığınız zaman bu sene Galatasaray'ın başına gelen şeyin Galatasaray'ın ne teknik ekibinden ne futbolcularından kaynaklanmadığını ama yeterli performans göstermeyen bazı oyuncularımızın olduğunu, onların elbette ki teknik kadro tarafından değerlendirilip değiştirileceğini şey yapıyor.
Hı hı.
Fatih Terim konusuna gelince Fatih Terim bizim özelimiz. Bakın camialar bir tane kendi içlerinden oyuncu çıkarabilmek için, onun da oyuncu çıkartmak yetmez. 25 sene, 30 sene teknik direktörlük yapıp bu kadar büyük kupalara 21 tane kupayı camiasına kazandırabilmesi için neredeyse kendilerini yırtıyorlar. Ama böyle bir karakter, böyle bir kişileri de yok. Biz bunu Allah'a şükür Fatih hocamızla yakaladık. Evet, 96 senesinden beri yakaladık. Hala da devam ediyoruz. Bana göre de en zirvede olduğu en tecrübeli zamanı. Onun için Fatih Hoca'ya hiçbir şey yazmaz. Yazsa yazsa biraz önce söylediğim gibi TFF'ye yazar, MHK'ye yazar, tetikçi hakemlerine yazar. Ama bundan sonra kime ne yazar bilmiyorum önümüzdeki seneden itibaren. Galatasaray'ın asla ve asla bir daha bu tuzakların içerisinde olmayacağını, olamayacağını, buna hiçbir şekilde camianın da müsaade etmeyeceğini emin olabilirsiniz. Fatih Terim bizim Galatasaray taraftarının göz bebeğidir. Aynı zamanda divan kurulu üyemizdir. İçimizden gelmiş bir kişidir futbolculuğundan beri. Biz böyle bir değeri bulmuşken zaten neyini şey yapalım ki? Ayrıca değerli tutmaya çalıştığımız, moralli tutmaya çalıştığımız kişilerden bir tanesi, en baştakilerden biri de Fatih Terim'dir.
Kesinlikle. Peki, Oğuz abi eklemek istediğin bir şey var mı?
Eklemek istediğim bir şey, bu senenin ucundan Avrupa kupalarına katılabilme şansımızı devam ettirebilirsek, böyle bir olasılık var. Bizim için güzel olur. Çünkü Galatasaray ne zaman yola çıksa hep kupalar için ve Avrupa için çıkar. Kuruluş amacı budur. Türk olmayan takımları yenmek için kurulmuştur. Bunu da bugüne kadar Türkiye'de en iyi başaran kulüptür. Onun için eğer Avrupa kupalarına katılabilirsek bu seneyi de bir şekilde bu şekilde geçtik diyebiliriz. Tekrar üstüne basarak söylüyorum. Galatasaraylı taraftarlarımız, Galatasaraylı genç kardeşlerimiz, çok kendinizi üzmeyin. Çünkü son 3 sezonun 2 şampiyonluğu bizde, hala son şampiyon biziz. Moralinizi bozmayın.
<laughs> Peki. Çok çok teşekkür ediyorum Oğuz abi. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum Nergis. İyi çalışmalar diliyorum.
Sağ ol. Hafta içinde yine görüşürüz zaten.
İnşallah.
Sağ ol. Hoşça kal Oğuz abi.